Şeyde Feriye'de yaptığımız Hayranıyla beraber.
Kayda girelim mi?
Merhaba.
Kayda girelim mi?
Hatırlıyorum.
Hayran olduğumuz.
Nasılsınız arkadaşlar ya?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyi misiniz?
Vallahi özledik sizi.
Vallahi. Aa evet, hatırladım şimdi. Çok uzun zaman oldu konuşalı.
Vallahi uzun zaman oldu. Böyle görünce önce merhaba diyelim, sonra röportaja girelim dedik
Evet.
Kameraları
ya. Kameraları hiç şey yapmadık. Tamam mıyız arkadaşlar? Evet. Merhabalar Hadise Hanım. Nasılsınız?
Merhabalar Akif Bey, iyiyiz efendim. Sizlere ve bütün ekip arkadaşlarımıza, herkese merhabalar. Uzun zaman oldu konuşalı, görüşeli. Ben çok iyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Ne kadar önemli bir gecede olduğumuzu şimdi daha iyi anladık.
Aynen öyle. Aynen.
Harika bir araba lansmanındayız.
Evet, evet,
Sizin de çok kullandığınız 3 arabanız var galiba takip ettiğim kadarıyla.
evet. İyi. <laughs>
Magazinci olarak takip ettiğim kadarıyla.
Magazin, okey, güzel, tamam.
Neler söylemek istersiniz? Son modeli reklam yüzüsünüz. Hayırlı olsun bu arada.
Teşekkürler. Yani ilk defa bir araba markasıyla bir işbirliğimiz oluyor. Çok güzel. Hakikaten demin sahnede söylediğim gibi bayağı aile olduk biz. Çünkü bu Lexus'e olan ilişkimiz tam aşağı yukarı bir sene önce başladı. Biz orada bayağı böyle 4 şehir gezdik. Londra, Milano, Paris, Madrid.
Evet.
Bütün bu arabanın işte o 4 farklı atmosferini tanıtmak adına. O yüzden bunun sonunda böyle bir kampanyada yer alabilmek bence çok çok değerli benim için. Çünkü hakikaten kendimi çok iyi hissettiğim bir marka. Bugüne kadar da dediğim gibi ilk araba işbirliğim. O yüzden benim için özel.
Çok merak ediyoruz. Biz Hadise Hanım'ı hep yan koltukta gördük.
Evet.
Araba kullanmayı seviyor mu, kullanıyor mu?
<laughs> Turgay Bey'e bakıyorum.
<laughs> Turgay abi var yıllardır ama.
Ya şöyle arkadaşlar, size yakalanmamak için tabii ki de her yere gitmiyorum kendim arabayı kullanırken ama kullandığım anlar oluyor. Hatta bir kere çevirmeye, bir kere değil 2-3 kez çevirmeye yakalandığımda böyle Allah inşallah arkamdan Akifler gelmiyordur falan böyle bir panikle camımı indirdiğimi hatırlıyorum. Ama çok iyi şoförüm. Çok iyi şoförüm. Kendime güveniyorum yolda. Hiç öyle daha görmediniz.
Nasıl şoför olduğunuzu görmediğimizden.
Yani
Umarım görmezsiniz. Umarım yollarda sizlerle hiç karşı karşıya gelmeyiz.
sorumun yarısını sen söyledin, yarısını da ben söylüyorum.
Buyurun.
Kadın sürücü olarak İstanbul trafiğini nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi İstanbul trafiği bence felaket arkadaşlar. Yani kendiniz çok iyi araba kullansanız da karşınızdaki çok tuhaf, tehlikeli arabayı kullanabiliyor. O yüzden hem kendinize çok dikkat etmeniz gerekiyor aynı anda, hem de karşıdan gelen, yandan gelen, soldan gelen çok dikkatli olmak lazım. Biraz zor bence. Bir de tabii çok trafik olunca insanlar çok agresif olabiliyor. O da biraz beni korkutuyor. Ama dediğim gibi İstanbul'da araba sürmek çok çok keyifli. O köprüden geçmek falan, yani köprülerimizden diyelim, bana çok huzur veriyor. Müziğimi açıyorum.
Böyle bir motive gibi.
Evet, seviyorum.
En çok hangi vakitte, günün hangi saatlerinde geçildi oradan?
Seviyorum. <laughs> Öğrenmeye çalışıyor. Bir dakika.
Peki.
<laughs> Bunu da
Hesap yapıyorum beynimde.
Sabaha doğru 5-6 deyin hadise.
Yani evet, güzel.
Herkes kurtulsun.
Siz yattığınız zaman ben yola çıkıyorum arkadaşlar. Yok, öyle bir şeyim yok ama dediğim gibi her yere gitmiyorum ama gittiğim yerler çok.
Evet. Peki konserler devam ediyor ama aynı zamanda Hadise'yi reklam anlaşmalarıyla da sürekli görüyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Harika bir başarınız devam ediyor. Şimdi de 3 Mayıs'ta kendi ülkenizde jüri üyeliğini yaptığınız programın ilk bölümü de yayınlanıyor.
Evet. Evet. Belçika'da yıllar sonra bir projede, ya aslında pandemi dönemi böyle bir teklif almıştık. Ama işte o dönemler hatırlıyorsunuz, işte indikten sonra 2 hafta karantina vesaire vardı ya, o yüzden o projeye dahil olamamıştık. 2020'de böyle bir teklif aldık biz. Şimdi çok çok değerli bir teklif. Hakikaten yıllar sonra benim başladığım, yani o kanalda ben bir yarışmaya katıldım 15-16 yaşındayken. Orada bir jüri üyesi olarak oturmak çok değerli. Çok güzel geçti. Cuma başlıyor. Ben de tesadüf Belçika'dayım. Annemle beraber izleyeceğiz. Storylerden yayını paylaşırım. Sizler de görürsünüz.
Evinizdesiniz aynı zamanda.
Ama maşallah.
Evet, izleyeceğim inşallah annemle beraber.
O sahne ilk çıktığınızda hani şey cümlesi var ya, altın kelebekte de patladı, yapamazsın edemezsin dediler.
Evet.
Dediniz mi kendinize gerçekten hani ilk sahneyi orada çıktınız, sonrasında jüri olarak gittiğinizde ne düşündünüz? Nasıl bir duygu sizde oluştu?
Ya zaten yayında bakalım onu montajlı çıkardılar mı bilmiyorum ama yıllar önceki görüntüleri gösteriyorlar her bölümden önce ve benim de bugüne kadar böyle görmediğim perde arkası görüntüler gösterdiler her seferinde, her yayında, her çekimde daha doğrusu ve ben her seferinde yutkundum ve duygulandım ve bir tanesinde hakikaten ağladım.
Aha. Wow.
Çok duygulandım. Orada yani 15-16 yaşında çok genç bir kız, hayallerinin peşinden koşan ve birden orada jüri üyesi olmak çok çok başka bir şey. Yani çok gurur duyuyorum kendimle. Hiçbir zaman pes etmedim. Çok çalışkan bir kadınım. O zamanlar da öyleydi. Tabii ki de düşüyoruz, kalkıyoruz. Bu hepimizde var. Her sanatçı bunu yaşayabilir. Bir şarkımız tutar, bir şarkımız tutmaz. Bir sene daha yoğun oluruz, bir sene daha az yoğun oluruz ama bence işini seviyorsan hakikaten, ki ben buna işim olarak bakmıyorum, çok başka bir şey oluyor. Ben mesleğimi aşkla yapıyorum, aşkla sarılıyorum. Gerçek aşkım bu yani. Sahnede olmak, insanlarla bir arada olmak ve şarkılarımı söylemek.
Şimdi aşk deyince öyle dolu dolu da gelince, aşk deyince de siz denir. Çok konuştuk bunları.
Aşk deyince de ben be.
23 Nisan'da da biliyoruz, Mertens'te olan arkadaşınızı biliyoruz ama 23 Nisan'da da yine maça gittiniz.
Tabii, tabii.
Torreira'da vardı.
Evet, evet, evet.
Şimdi evet, Lucas Torreira sizi izlemeye biz gördük.
Lucas geldi izlemeye, doğru. Arkadaşlarıyla geldi. Gördünüz mü onu? Nasıl gördünüz?
Biz size sor 23 Nisan
Ama normalde siz görseniz Bunu deli gibi patlatırdınız. Demek ki görmediniz Akif Bey.
Duyduk.
Evet, Lucas geldi.
Lucas Torreira sizi dinlemeye geldi.
Evet, geldi.
Bir kokular geldi.
Evet.
Aşk kokusular havalarda uçuştu.
Lucas çok yakın arkadaşım. Zaten ben de sürekli maça gidiyorum biliyorsunuz. Dries ve Kat'tan dolayı böyle bir maçkolik kadın gibi yansıtılıyorum. <laughs> Ama hakikaten bunu çok içten söylüyorum arkadaşlar. Ben maç izlemekten keyif alıyorum. Bana çok nasıl desem huzurlu geliyor. Yani çoğu insan çok stresli izler maçları. Bana çok iyi geliyor. Yurt dışında olduğumda hatta iPad'imden takip ediyorum maçları.
Takımınız Türkiye'de
Ya o kadar tuhaf bir... Ya tabii ki de sürekli Galatasaray'a gittiğim için öyle duruyorum. Yani ama şu an karşınızda ben şu takımı tutuyorum da demek istemiyorum. Ama ben maç izlemeyi seviyorum.
Hull City
Öyle söyleyelim.
hangi
maçına gittiniz mi hiç? Hull City.
Geçenlerde erkek kardeşim gitti. Hatta Acun'la yazıştık. Acun dedim, erkek kardeşim geliyor iki arkadaşıyla. Sana bırakıyorum onları. Ondan sonra ama dedim onlar yukarıda locada falan izlemek istemiyorlar. Önde ortada olmak istiyorlar. Ben hallediyorum dedi. Gittiler izlemeye. Ben gidemedim henüz. Erkek kardeşim gitti ama.
var mı peki Avrupa'dan takip ettiğiniz takım var mı? Hani futbol tutkunuz var mı? Bu izlemek mi sadece?
Ya hayır. Bence evet izlemek öyle bir takıma göre değil. İzlemeyi seviyorum. Önemli bir maç oluyor. Kim kime bugün <laughs> falan diyorum. Sonra açıyorum yani çok bildiğim konular değil ama dediğim gibi izlemek bana keyifli geliyor.
Ben şeyi merak ediyorum ama Galatasaray'ı sadece Mertens'ten dolayı mı izliyorsunuz? Torreira etkisi de var mı?
Yok hayır öyle bir aşk şeyi yok yani. Öyle bir şey yok.
Olabilir mi sonuçta?
Ya <laughs> böyle bir soru beni şu an. Buna ne diyebilirim? Hayır öyle bir şey.
Zaman diyelim, kısmet diyelim.
Hayır şu an aşk yok hayatımda. Aşk yok. Aşık değilim. Aşk yok. Aşk olsa da yani burada böyle etrafında dönebilirim. Ay arkadaşlar falan diyebilirim. Öyle bir şeye girmeyeceğim. Aşk yok hayatımda. Ben şu an hakikaten kendimle çok mutlu olduğum bir dönemdeyim. Bir aşk olur hayatımda hissedersiniz zaten. Ama yok.
O zaman sorumu sorayım mı?
Şu an yok. Yani çok net bunun cevabını size verebilirim. Yok.
Aldım onu.
Peki Hadise Hanım hep kadınların temsilcisi olmuştur. Hani hem sesini sesini çıkartarak. Hadisenin hayatında aşk varken mi daha başarılı, yokken mi daha başarılı?
<laughs> Hayatımdaki partnere bağlı. Hayatımdaki partnere bağlı. Yani her aşk size iyi gelmiyor maalesef. Ama partneriniz size her konuda destek oluyorsa, Sizi her konuda aşkla karşılıyorsa o aşk gerçektir ve güzeldir ve değerlidir ve o aşk içinde ben bir kadın olarak savaşırım. Ama öyle bir aşk yoksa da anında bırakırım.
Biz sizi ama şöyle görüyoruz. Yalnızken kendinizi daha çok konser, daha çok lansman, daha çok işlere veriyorsunuz.
Madem kazanıyor.
Etkisi var mıdır?
Aslında öyle bir şey yok. Çünkü bugüne kadar gördüğünüz, yani benim kamera önünde, yani sizlerin de şahit olduğu ilişkilere baktığınızda bir tanesi pandemi dönemindeydi. O zaman zaten konser yoktu. O yüzden hani orada işte kapandı, konserleri bıraktı diyemeyiz. Diğerinde zaten daha yeni konserler tekrar başladı.
Evet.
Ondan sonra
Hepsini ben çektim.
öyle yani öyle bir şey olmadı açıkçası.
Hadise.
Hani konserler bir partnerden dolayı azaltılmadı. Öyle bir şey söz konusu olamaz. Tabii ki de dört duvar arası bir takım şeyler konuşulur, tartışılır ama bu da kimseyi ilgilendirmez her zamanki gibi. Ama benim işimde ben hiçbir zaman partnerimden dolayı bir işimi azaltmadım. Tabii ki de bazı konular için savaşırsınız. İnanıyorsanız ilişkinize savaşırsınız. Bazen kendinizden bir tık verirsiniz. O yetmiyor, sonra bir tık daha verirsiniz. Oluyor. Hepimiz yaşıyoruz bunu. Ben güçlü bir kadınım tabii ki de. Ama aşk başka bir konu.
Her zaman.
Hepimizi biliyorsunuz. Siz aşık olmadınız mı ya arkadaşlar? Yani
Savaştıklarınızı da çok gördük.
Ömrünüzü verdiniz.
Bizzat şahitiyiz ve şunu sormak istiyorum.
buyurun.
Hadise aşk kadını mıdır?
Evet, ben aşk kadınıyım ya. Ben çünkü yani aşk kadını derken hani erkek kadın ilişkisini direkt yormayalım bunu. Ben hakikaten her işimi aşkla yapıyorum ya.
Her an işine ve çevresine veriyor.
Yani bir yeri gezdiğimde bile aşkla geziyorum oraları. Yeni bir şehir keşfettiğimde, yeni bir ülke keşfettiğimde. Ama aşk tabii ki de çok güzel bir şey. Sadece artık şunu öğrendim. Bana gerçekten, gerçek anlamda iyi gelen bir partner olunca artık aşkı yaşamak istiyorum. Yani kendimdeki değişim o.
Akif'in söylemiş olduğuna girebilir miyiz şuradan? Galatasaray maçlarına aşkla mı gidiyorsunuz?
Hayır. Ya şöyle, maçlara şöyle aşkla gidiyorum. Arkadaşlarım orada, Kat orada, kız kardeşim geliyor. Yani biz böyle güzel bir ekip gidiyoruz, eğleniyoruz, sohbet ediyoruz ve maçı izliyoruz. Ama benim böyle bir aşk olayım yok.
Vallahi gülmedik ya.
Bir takımla ilgili öyle bir şeyim yok.
İnşallah aşkı bulursunuz Hadise Hanım.
Yani inşallah düzgün bir partner, düzgün bir ilişki.
Yeniden.
Dediğim gibi beni hakikaten şu anki modumdan daha da yükseltebilecek bir partner olur. Yani sadece aşk, aşk diye olsun istemiyorum artık hayatımda. Belki o yüzden bu kadar uzun zamandır yalnızım.
Evet, biraz Hadise'nin de ismi olabilir mi? Hani sizi taşıyamamak Bir yerde, bir noktada. Şimdi biraz da ilişkileriniz de geliyor gözümün önüne.
Evet. Evet. Sıla'nın bir şarkısı var ya, kendine güvenen şöyle gelsin diyorum. Hakikaten kendine güvenmen lazım.
Röportajdan sonra talipleri görün.
Yaşadınız mı böyle bir ilişki yaşadınız mı?
<laughs>
Yani isminizin karşı tarafa ağır geldiği bir ilişki yaşadınız mı?
Tamam, bitiriyoruz.
Son bir aşk şeysi davası olsun.
Güzel bir soru ama bu çok aşırı özele giriyor. O yüzden ben hiç kimsenin hakkında kimseyi de bugüne kadar hayatımda hani konuşarak tabii ki de rencide etmem. Yani dört duvar arasında yaşanılan şeyler beni ve partnerimi ilgilendirir. Ama belli ki bazı şeyler kolay olmuyor. O yüzden de bazı ilişkiler sürmüyor.
Son aşk sorusu olsun bu da diyelim.
Tamam.
Sahne aşkınıza gelelim.
Evet.
Sahnedeki o performansınız, kıyafetiniz, şarkılarınız.
Teşekkür ederim.
Orayı da yani çok fazlasıyla aşkla yaptığınız söyleniyor.
Evet. Evet.
Çok konuşuluyor, çok yorumlar geliyor.
Evet.
Özellikle kıyafetleriniz diyelim.
Ya şu çok enteresan. Aslında hep aynı, yani bizim sahnelerimiz hep dansçılarla. Bizim sahnede hep canlı şarkı söylüyoruz. Dans performans sergiliyoruz. Yani bizde değişik bir şey yok aslında. Ama tabii ki de beğenen var, beğenmeyen var. Herkese saygım sonsuz. Beğenenler izlesin, beğenmeyenler de izlemesin.
Diyelim. Hadise Hanım'a teşekkür edelim o zaman.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Tekrardan hayırlı olsun yeni reklam filminizde.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Uzun zaman sonra bayağı bir sohbet ettik.
Vallahi bayağı da özlemişiz. İçimizde de kalmadı. Her şeyi de sorduk, rahatladık.
Güzel, tamam.
<laughs>
Ben size çok içten tüm dürüstlüğümle cevap verdim. Tabii her zaman sizi montajlarda bitiyor olay. Sizleri seviyorum ve saygı duyuyorum sizlere. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Biz de sizi seviyoruz.
Çok sağ olun.
Yine uzun ve güzel bir röportaj oldu. Ağzınıza sağlık.
Evet, ben
Kameraları kapatın.
Ben teşekkür ederim.
teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar.
Kapatın. Çok teşekkürler Hadise Hanım.
Öpüyorum sizi. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Bye.